Şimdi markete gideceğiz. Aa, minicik.
Üç kilo var herhalde.
Sapladı, ha burama takıldı o hançerler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video başlatıyorum. Farklı bir şey yapacağız. Zaten çok olmayan bir şey. Eşimin yakın dostu diyeyim. Başka bir şekilde de yakınlık var ama yakın dostu diyeyim. Kebap dükkanı açılışı var. Ramazan abinin oğlu Ediz. Aslında onun için gidiyoruz diyebiliriz. Çünkü çok hakkı geçti bizim düğünümüzde olsun, nikahımızda olsun. Eğer bugün bir aksilik olmazsa annem, Erkan, ben açılışa gideceğiz. Gerçi açılışa yetişemeyebiliriz. Şimdi ben annemlere gideceğim, kahvaltı yapacağım. Eşim işe gitti. Şöyle bir bir iki saatlik bir işi var. Yani yetişmeme ihtimalimiz de var. Şöyle bir kısaca özetleyeyim. Bugün anneme gidiyorum, kahvaltı yapıyorum. Oradan sonra da artık eve gittiğimde ben yine kamerayı açarım. Annemle baş başa olunca hiçbir sıkıntı olmuyor kamera açmada. Ondan sonra işte açılışa gideceğiz. Devamını ben de bilmiyorum ne olacak. Şöyle bilgisayar çantamı hazırladım. Montumu falan giyeceğim, maskemi takacağım. Sonrasında gideceğim. Orada annemde video falan editlemem gerekiyor. Şimdi zaman kaybetmeden gideyim. Bu arada gitmişken de, hatta şimdi aklıma gelmişken unutmayayım. Şu makineleri çalıştırayım. Şu da tamam. Şimdi montumu falan giy. Bakalım nasıl bir gün olacak. Ben de merak ediyorum. Evet, ben maskemi taktım. Şöyle çantamı da sırtlıyorum. Ve artık gidebilirim. İki tane ekmek alabilir miyim?
Abla ekmeğim şimdi bitti ya. Fırın şimdi çıkacak ama
Aa, ne zamana çıkar?
bir yarım saati var ya.
Oo, tamam. Arkadaşlar ben girdim. Annem biraz beni bekledi ya. Gördüğünüz gibi bir tane fırına gittim, orada yoktu. Diğer fırına gittim ben de. Şimdi hemen kahvaltımıza başlayalım. Tonton annem, ne yapıyorsun?
Kahvaltı hazırlıyorum sana.
<laughs>
<laughs>
Şurada ne varmış? O ne?
Burada şey bile menemenlik mahaz şey malzeme yaptım da.
Biber var mı içinde?
Birazcık var.
Ha, en sevdiğim.
<laughs>
<laughs> Bu nedir?
Koymak.
<laughs> Biraz katı olmuş sanki.
Sen seviyorsun diye sana yaptım. <laughs>
Evet, ben severim. Arkadaşlar sizin yörenizde de çökelek, yağ çökelek diyoruz hatta, var mı? Ya bu yağ ve çökeleğin birbiriyle uyumu harika. Kuymakla şu menemen tarzında olan şeyi de getirdim. Yani yemeği. Bu evde ışık sorunu daha fazla olduğu için sofra daha karanlık çıkıyor. Olsun. <laughs> Al diye. Şimdi biz hemen yemeğimize başlayacağız. Çünkü açılışa gideceğiz. Çok da tok olmak istemiyoruz açıkçası. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Tabii sonra eşim geldi. Ben yine çekmeyi unuttum. Annem de hazırlandı. Biz zaten hazırız. Şimdi gidiyoruz. Açılış geçeli bir buçuk saat oldu. Maskelerimizi takalım. Bir ben takmamış oluyorum. <laughs> Ondan sonra <laughs> gidiyoruz.
Ben de takayım.
Evet, yine bu kapıdan bir çıkış videosu. <laughs> Anne işte geliyor.
Abi merhaba. Merhaba. Olmuyor.
Arkadaşlar şimdi ben gitmeden bir bilgi vereyim. Ee, gideceğimiz e, açılış şeyde, İnönü Mahallesi'nde. Tabii oraya gittiğimizde Ediz'den de bilgi alırız yani.
İstemiyorum.
O bize bilgi verecek. Telefon numaralarını falan çekerim ben. Burada oturanlar yani Ahmet Usta var sanırım, değil mi? Ahmet Usta.
Evet ustası.
Ee, çok güzel yapıyormuş. Bakalım biz de bakacağız tadına. Ve şu an geldik sanırım. Geldik mi?
Evet orası.
Şimdi ben kamerayı ters çevireyim arkadaşlar. Öyle göstereyim size. Yerde şura arkadaşlar. İsmini net şöyle göstereyim. Ediz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umarım hayırlı kazançlarınız olur. Paket servisiniz var mı?
Var.
Var. Ee, girişte numara yazıyor muydu peki?
Hemen söylüyorum telefon numarası.
Evet.
sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan sekiz yetmiş yedi seksen bir.
Evet. Vallahi tadına baktık.
bin dokuz yüz
Çok güzeldi.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri Adanalı Ahmet ustamızı biz ilerletmeye geldik.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri kendisi usta. Menderes Samancılar'ın da abisi. Ünlü oyuncu, usta oyuncu Menderes Samancılar'ın abisi.
Hı hı. Hı hı.
Mahallemize böyle bir mekan kazandırdı.
Evet, gerçekten tadı çok güzeldi.
Hayırlı olsun.
Umarım güzel kazançlarınız olur. Oturduğumuz yerden şöyle direkt kebapçı gözüküyor zaten.
Apo abi.
Yok yok, çekmiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi değil, birazdan.
Şöyle Ahmet Usta sanırım karşıda kebabı yapan kişi. Bakalım. Şimdi salatalarımız geldi. Arkadaşlar kebabımız geldi. Şöyle ortaya geldi. Şimdi ekmeğimiz de gelecek ve o da geldi. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Erkan arkadaşlarının yanına gitti. <laughs> Takılmaya gitti diyeyim. Biz annemle markete gireceğiz. Bir de böyle bir milyoncu gibi bir yer var. <sighs> Oraya gideceğiz. Böyle uzun zamandır da yürüyerek video çekmemiştim. Tek bir garip geldi yine bana. Şöyle göstereyim size de. Gireceğimiz yer bura.
Çünkü artık sattığımız yemek olmuyor. Yani beş dakika önce gelseydim sürekli gelen müşteri.
Şunlar benim kaselerime ne kadar benziyor. Annemi bulayım. Aa, minicik. Avucum kadar.
Şimdi meleklere ihtiyaç yok ki, süzgeçler var.
Tabii canım, süzgeçle yapılıyor artık. Aa, bu çok güzel.
Hı.
Mini.
Termos o.
Ha. <laughs>
Bu şu masa büyük olur değil mi?
Tabii mutfağı çok büyük bu. Bak orada küçükleri. Şurada.
Hı. E küçüğü bak, küçüğü çok küçük. Çok güzel bu. Bak.
Yeter mi ki?
Evet.
Ne kadarmış fiyatı? yüz kırk mı?
Acı.
Abo.
Daha bu birazcık zor.
Arkadaşlar alacağımı aldım. <laughs> Neye girdik ne aldık ya. Şimdi markete gideceğiz.
Portakal.
Portakal mı? Buradaki portakalları mı?
Hı hı. Şu şekerin şekerli ay.
Biz eve geldik. Ben yine tabii kamerayı almayı elime unuttum. Kendime masa falan aldım. Onları eve gidince unutmazsam gösteririm. Unutursam diğer gün tekrar video açarım. Bu arada bahsetmedim. Babam bugün balık tutmaya gitmiş sabah erken saatlerinde kuzenimle birlikte. Bir gelsin de diyeceğim sen beni götürmemek için mi söylemedin diye. E, biraz balık tutmuşlar sanırım. Akşam yine burada balık yemiş olacağız ama bu sefer pazardan aldığımızda değil, e, gerçekten kendi elleriyle tuttukları balığı yiyeceğiz. Bir mutfağa gideyim. Annemle güya kahve içecektik ama annem <laughs> meyve yedi. Salata yapıyor galiba. Ta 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 tam. <laughs> O işlerini bitirmişsin Saltanat Hanım.
Evet, salata yaptım bak.
Güzel. Benim yaptığım salataya benziyor.
Balıkla yiyeceğiz.
Evet, anlattım anneciğim balık durumunu. <laughs> Bakalım nasıl balıklar gelecek arkadaşlar. Babamın performansını yüksek bekliyorum bu sefer. <laughs>
Gidip çekseydin keşke babanı. <laughs>
Ben de dedim ki acaba beni götürmemek için mi <laughs> söylemedi bana. Anneciğim, beşinci portakalı da yedin mi?
İki tane yedim. <laughs>
<laughs> Annemin içi yanmış. Biz hani açılışa gittik ya arkadaşlar. Annem de iki tane portakalı götürdü. <laughs> Ben de odada videomu editliyordum. Bu arada karanlıkta ne kadar... Bakın hala videonun kaydolmasını bekliyorum. Tabii siz videoları biraz geçten izlemek zorunda kalıyorsunuz.
Şu yeşil kabı da vereyim, götür toprak koy, kendine soğan ek.
Tamam.
Balkona koy.
<laughs> Tamam anneciğim. <laughs> Erkan'ı aradım.
<laughs> Uyumuş.
Cevap vermiyor. Evet.
Nerede? Balık burada mı?
Alacağım
<laughs> Alayım.
Nerede balık?
Evet amca, sen balığı tut da ben ekmeği ayrı götüreyim.
Hmm, gel balığa bakalım.
Evet, hadi gidelim. Arkadaşlar babam geldi. Beni bal- götürmediği balıktan geldi babam.
Bu kalmış. Turp varmış.
Oo, epey var.
İstavrit.
Hepsi mi?
Aynen.
Hmm, büyükler, çok küçük değiller herhalde.
Yani üç kilo var herhalde.
<laughs>
Ama bu akşama doğru üşüdük ya.
Var mı?
Vallahi.
Geçmiş olsun. Rast gitti mi?
<laughs> Yüzü niye yara olmuş? <laughs>
Aa, bir yüzüm ne, ne geldi başıma.
Aa.
Vallahi.
Ne oldu?
Orada bir adam oltayı atarken sapladı. Ha burama takıldı o kancalar yüzüme.
Aa.
Saltanat hiç hissetmedim. Sadece o kurşun var ya kafama değdi ya, dedim sen ne yaptın dedim.
Evet.
Böyle böyle. Bir baktılar iki tane kanca haş girmiş orama. Kancaların ucu da çizilir çıkmıyor.
Hmm.
Ha iki tane kanca. Çıktı çekiyor çekiyor çıkmadı. Bir tane adam geldi böyle çekti. Onu çekti. Öyle. Bir de abi iyi ki bu montuma takıldı. Yoksa benim yüzüm yüz, yüzüm yani parçalanırdı.
Ay. Evet, ben sıcak ekmeğimle odaya doğru gidiyorum. Ama sofra bezini sermem lazım. Anneciğim, şey alacak mısın maşayı? Biz başlayalım mı? Kendi tuttuklarını yemek nasıl bir duygu acaba? <laughs> Evet, bakalım.
Bakayım hele bu.
Taze taze, bu kadar taze olamaz herhalde. Güzel mi? Annem salataya tuz dökün dedi.
Çok sıcak.
Limon. Oh.
Hı?
Limon. Bunu mu koyuyoruz limon? Annem normalde sunumlu koyuyordu. Bugün sunumsuz koydu. <laughs> Tamam mı?
Hı hı.
Hı.
Gidiyor. Tadı nasılmış babacığım? Kendi tuttuğun balığı yemek nasıl bir duyguymuş? Tat olarak nasıl geliyor sana?
Çok güzel. Güzel olmasa da ben tuttuğum için mecbur güzel olmuş.
Güzel olacak. <laughs> Arkadaşlar ben eve geldim. En son hatırlarsanız bir ucuzluk pazarına girmiştik. Oradan bir masa aldık. Yani annem yine bana hediye olarak aldı. E, mutfağa koymak için hafta içi eşimle kahvaltı yaparken hani odaya götürmek yerine ya da böyle misafirler geldiğinde bir iki tane ya da iki üç tane mutfakta hani kadınlar kendi aralarında şöyle beş on dakikalık sohbet muhabbet ederler ya. E, onun için e, tabii ki eşimle de oturabilmek için annem oraya bir masa düşün. Bazen de benim işime yarayacağını düşündüğü için almak istedi. Ee, önceden de hatta bundan önceki videoda da eltim ve görümcem geldi demiştim. O zaman evde sekiz kişiydik ve sandalyem yetersizdi. Ee, onun için de ayakları demir olan taburelerden almıştık. İki tane almıştık zaten. Onları da e, masanın iki yanına koydum. Şimdi mutfağa gidip size göstereceğim. Eşim zaten açtı. Bir güzel sildim, temizledim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen e, bende mutfak bezleri var. Daha doğrusu mutfak örtüsü diyebilirim. E, onları masanın üstüne koyuyorum. Sanki sofra bezi gibi. Size onu soracağım. Acaba o mutfak örtülerini sermeden mi kullanmak daha faydalı olur? Yoksa yani sermeye gerek yok, zaten mutfakta duruyor. Küçücük masa mı diyeceksiniz. Bakın burada yorumlarınızı soruyorum. En son videoma, yani bu eltim ve görümcem geldiği, şu blender'ın patladığı videoma çok güzel yorumlar geldi. Benim gerçekten iyiliğimi düşünen çok yorum alıyorum. Ee, burada hiç paylaşamıyorum ama isimleriyle söylemek istiyorum. Benim tanıdıklarım, akrabalarım tabii ki bir yana. Ama kendisiyle daha önce hiç tanışmadığım, görmediğim çok izleyenim var. Şazimet abla, Şazimet Uysal yani. Onun dışında bir de Adnan Karaca adında yazan bir ablam var sanırım. Bana ismini söylemişti. Canım ben eşimin e, kanalından yazıyorum demişti. E, o da çok güzel yorumlar yapıyor. Beni incitmeden, özellikle bu ablaların beni incitmeden yorum yapmaya özen gösterdiklerini o kadar kalpten hissediyorum ki. Yani sizin bana verdiğiniz bir tavsiye, bir öneriyi e, ben yanlış yaptığım bir şey dahi olsa kesinlikle yanlış anlamıyorum. İstediğiniz kadar tavsiye verebilirsiniz. Ben zaten YouTube'a girmeden önce e, buradan faydalanacağımı, yani herkesin deneyiminden faydalanarak gireceğimi bilerek girdim yani YouTube'a. Kesinlikle insanların bilgisine açığım. Hatta açım da diyebilirim. Çünkü bunlar benim yaşamadığım deneyimler. Kendi evimdeyim. İşte Blender'ı da kullanıyorsam ilk patlaması, e, düdüklüyü de kullanıyorsam ilk sıkıntısı. Yani sıkıntılar olmaya da bilir, olabilir. E, ha, bir sıkıntının olmaması benim tecrübemden değil, öyle denk gelmiştir. E, bazı şeylerin de yaşanması gerekir. Şimdi ben burada şöyle göstereyim size. Yorumları defalarca okuduğum zaman da oldu. Mesela Nevi şahsına münhasır diye bir izleyenim var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Böyle ara ara e, isimlerinizi söyleyerek ya da kanal isimlerinizi söyleyerek size teşekkür etmek istiyorum. Şule S yazıyor. Soyadı yok sanırım ya da takma isim de olabilir kullandığınız isimler. Ee, hem de böyle detaylı olarak yorumlar yazıyorsunuz. Ee, bu o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Ya en azından benim kendi adıma çok güzel bir şey. Onun dışında Mis diye bir kanal sahibi var. O da e, tutumlulukla ilgili video yapmamı istemiş. Arkadaşlar bu konu o kadar derin bir konu ki bunun için e, gerçekten güzel bir fikir. E, nacizane benim de hayatta karşılaştığım bu tutumlulukla ilgili, tasarrufla ilgili e, benim de kendimce fikirlerim var. Tabii ki okuduğum bölümden de kaynaklanıyor bu sahip olduğum bilgiler. Şimdi ben bu kısmı videonun sonuna koyduğum için bir e, birçok kişi de sonları genelde izlemiyor. Bu konuşmalarımı duymayabilir. Umarım ismini saydığım ablalarım, kardeşlerim e, bu kısmı görüyorlardır. Mesela Büşra Doğan çok sık yorum yapmıyor ama beni izlediğini hissediyorum. Kendisini tanımıyorum da. Çünkü benim her YouTube'daki eksikliğimi fark edip tam böyle benim işte böyle e, video atacak e, müsaitliğimin olmadığı zamanlarda fark edip abla ne zaman video atacaksın diye bir <laughs> uyarıda bulunuyor. Çok teşekkür ediyorum ona da. Vav diye bir kanal sahibi var. E, ona da çok teşekkür ediyorum. Yani güzel o kadar yorumlarınız, bana biri demiş ya çok naifsin diye. E, bu ismini saydıklarım gerçekten çok naif yorumlar yapıyorlar. Kibirlenmem yani, e, bu ne böyle bana sürekli tavsiye veriyor e, demeyeceğim. İnanın böyle bir şey aklımdan geçmez. E, Gülseren Demir, Gülseren ablam, sana da çok teşekkür ediyorum. Ve e, uzun zamandır bana yorumla destek vermeye çalışan Sahire Eke. Sanırım arkadaşım Muhlise'nin bir akrabası, tam onu da tanımıyorum. Ama gerçekten verdiğiniz e, bu destekler için, yorumlar için çok teşekkür ederim. E, YouTube'da belli bir noktaya geldim. E, bundan sonra da ilerlemeyi düşünüyorum zaten. Eğer bunu Rabbim izin verdi, sizin sayenizde e, ilerletemeseydim zaten YouTube'da kalmayı düşünmezdim. Neyse, e, ben <laughs> lafı çok uzatmayayım, mutfağa gideyim.
Şu masayı göstereyim size. Aldığım masa bu şekilde. Bakın şu minik sandalyeleri biliyorsunuzdur. Ayakları demir olanlar. Tam böyle şurada şu kadarlık bir mesafe kalmış. Yani biz oturduğumuzda dizlerimiz ya altına giriyor ya da girmiyor. Yani benim giriyor da eşimin girmiyor. Masayı bu şekilde koydum. Az önce bahsettiğim şey de şuydu. Hemen sizin yanınızda sereyim. Şöyle bir mutfak bezim var. Yani dedim ki bunu böyle sersem acaba daha mı güzel olur? Şöyle hemen sereyim. Çok da zaten tam yetmiyor böyle biraz. Şöyle göstereyim. Ee, dışarıda kalan kısımları var. Ya böyle kullansam sanki masaya daha az zarar verirmişim gibi geliyor bana. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Arkadaşlar minik masam bu şekildeydi. Ee, şimdi videonun sonuna tabii ben bir video paylaşacağım. Daha önce çektiğimiz bir videoyu paylaşacağım. Ee, Instagram'da Reels kısmında paylaştım. YouTube'da Shorts videolar kısmında paylaşmıştım ama bunun kısa hallerini paylaştım. Bir de tabii halamlarla yaptığımız kar savaşımız var. Şöyle bir dakikalık falan sanırım. Bu da böyle arşivde kalmasın istedim. Ve bunu da videonun sonuna ekledim. Videonun sonunda izleyebilirsiniz bunu. Şimdiden kanalıma destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni yaklaşık abone olmadan izleyen bin kişilik bir kitlem var. Onlara da buradan sesleniyorum. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden yapacağınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler için de çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi saat bir, gece bir ve biz eşimle ani bir kararla kar oynamaya gidiyoruz. Otoparka gideceğiz. Deriko saçlar kara, Leriko gözler elahey. Annemler uyumuş mudur ki? Arkadaşlar şimdi biz bizim eve doğru gideceğiz.
Baskın yapacağız.
Evet bakalım eğer annemler uyumuyorlarsa kar oynayacağız. Halamlar oradaydı. Kamile halamlar, Esra falan oradaydı. Şu an herkes dışarıda, saat dediğim gibi biri geçiyor şu an. Gideceğiz bakalım. Biz tabii eşimle biraz tadını çıkardık. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Tamam bu sefer. Bu sefer tamam. Bu sefer tamam.
Oo.
Bu sefer.
Kolay geldi.
Bu sefer tamam.
Kulağıma attım.
Bu sefer pes etti.
Hani kardeşlik?
Evet gençler, ne düşünüyorsunuz bugünkü kar savaşı hakkında?
Karı sevmeyen ben karlarla ger gerçekten karı hiç sevmiyorum ama
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Yalnız biz bir kere daha burada kar oynamıştık.
hiç hatırlamıyorum ben.
Halam hala bir çabanı. <laughs>
Evet.
Çünkü çok seviyorum.